Bugün sizlerle Schoolboy Runaway oynayacağız. Zaten Party Craft'ta ikinci bölümünü çekeceğim demiştim. Şimdi ikinci bölümünü çekeceğim. Evet, bilgisayarla oynuyor. Android yapar diyor.
Mama, can I go play? My friend is here.
Can geldi diyor. Gidebilir miyim?
Did you finish your homework? Yes. Then show me your class.
Yalan söyleme lan. Ödevini bile yapmamışsın sen. Yapmamışsındır.
What's that? An F? Teachers know you misbehaved in class, was goofing off, and yet you want to play outside? You should be ashamed! Go study! No going out for you! He's grounded today. And watch out. If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Bir diye de yapıyor. Evet arkadaşlar, oyuna başladık.
I need to find a way to sneak out of the house.
Şimdi bir şey yapacağız. Ama o da çok korkutucu bir şey.
I'm coming! I need to create a smoke screen.
Just score already! Not to him! Damn it.
Anne evden kaçtım. Bak.
Allah seni.
Anneme bir şey söyledim arkadaşlar. Kaçtık. Evden kaçtık. Ağlama sakın. Ağlama. Anne. Saklan saklan. Havlıyor bu. Havlama. Oğlum havlama havlama.
Yani lan annem ona öyle demişti. Andre içeri çık, içeri gidince havla demişti. Ay anne. Ay anne ya. Ay anne. Koş koş koş. Koş. Koş abi koş. Abi bu havlamadan durmayacak ya. Ben de burayı çok açık tutarım ha. Son kere eve gireyim. Bir şeyler almam lazım. Eve gir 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 gir. Tamam.
Ball missed.
Bak bak bak. Bu da, bu da belli bir daha beni. O kadar fena. Havladı ya şu köpek ya. Üf. Ay köpek demişim. Köpek. Bak bak sen şunu bak. Bir havladı ki.
Come on. Well, well.
Well and <sighs> neyse geri dışarıya çıkayım ben. Anne de görmesin ha. Görürse vallahi ağzıma sıçar benim. Vallahi billahi vallahi. Anne görürse beni öyle bir döver ki. Hii, ana. Lan. Su da buraya mı gidiyor? Hı.
Things like that.
Koy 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 koy. Tamam tamam yeter yeter yeter.
Just score already. Ah!
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key.
Evet. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlıktı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hepinize bay bay.